Aslında sadece piyasalar değil tüm sektörler merkezinde karar vereceğini merakla bekliyor. Bunlardan biri de otomotiv sektörü. Çünkü son atılan adımlarla birlikte önemli bir hız kazanma başladı, gaza basım başladı. Otomotiv Distribütörleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu ile birlikteyiz efendim. Hoş geldiniz Ali Bey.
Melda Hanım, hoş bulduk.
Son derece önemli bir süreç aslında. 12'sinde merkez ne diyecek, ne oranda faiz indiriminin devamını getirecek? Beklentiler 2 puana da işaret ediyor ama özellikle otomotivde sert frenden sonra faiz indirimlerinin etkisi hissedildi. Özellikle Kasım ayında mesela %3,5 gibi bir artış var. Nasıl bir bekleyiş var Perşembe'ye dair, 12'sine dair otomotiv sektöründe?
Türkiye'deki otomotiv pazarı tabii ki büyümesi özellikle faize direkt ilintili. Aslında şöyle özetle söyleyebiliriz. Türkiye'de otomotiv faizi aylık %1'in altına geldiğinde otomotiv piyasası büyümeye başlar. Bu tabii tüketici güven endeksiyle de endeksli. Yani tüketici güven endeksi 95'ler seviyesinde olduğunda da otomotiv pazarı büyümeye başlar. Şu an faizler o seviyelere gelmeye başladı. Merkez Bankası'nın da biliyorsunuz şu anki önümüzdeki toplantıda faizi bir gıdım daha aşağı indireceğini öngörürsek bu otomotiv piyasasına pozitif yansıyacağı aşikardır. Son aylarda dediğiniz gibi otomotiv piyasasında da zaten krediyle finanse edilen araçların sayısı artmaya başladı. Oradaki kredi havuzu 55 milyar liralardan 37'ye düşmüştü ama son dönemde 1 milyar liralık bir havuzda büyüme yaşadık. Bu da şunu gösteriyor bize, artık yine krediyle araç finansmanını tüketici kabul etmeye başladı.
Evet, önemli %1 sınavı derdik onun üzerinde ama yine de faizler hani bu toplantı sonrasında ne noktaya gelir ve daha ne kadar hızlanır? Bunun için bir aslında her Aralık ayı ile birlikte biz sektörlerde konuşuruz. Şimdi de 2020'nin yol haritasını konuşuyoruz. Nasıl bir yıl bekleniyor? Buna dair otomotivde nasıl bir strateji geliyor?
Şimdi son iki sene, yani bu sene ve 2018 senesi otomotiv için çok olumlu geçmedi biliyorsunuz. 2018 senesinde toplam piyasa yaklaşık %30 civarında daralmıştı. Bu sene yine aynı daralmayı gösterdi. Yani şöyle diyebiliriz, yıl yıl bakacağımıza biz dernek olarak açıkçası ortalama otomotiv piyasasına uzaklığımızı bakmayı tercih ediyoruz. Böyle baktığımız durumda ortalama toplam pazarına göre biz son 2 yılda yaklaşık 550 bin adet daha az araç satmış bulunuyoruz. 2018 ve 19 senesinde toplam az satışın azlığına bakarsak. Yani burada birikmiş bir talep bizi bekliyor diyebiliriz 2020 senesi için. O yüzden hem bu sebepten hem de faizlerin birazcık iyileşmesiyle ve orta vadeli diğer ekonomik hedeflerle birlikte de %5'lik büyümeyi biliyorsunuz hedefliyor Türkiye şu an için. Biz 2020 senesi için daha olumlu, daha pozitif bir toplam pazar bekliyoruz.
Burada istatistiki ortalamaya bakarsak bizim dernekte temsil olan tüm markanın ortalamasına yaklaşık 550 bin civarında toplam bir pazar beklentisi içerisindeyiz 2020 senesi için.
Evet. Şimdi en son %28'lik bir freni görmüştük ama dediğiniz gibi 2017'ye kıyasladığımızda %50'lere geliyor. Nasıl daha fazla gaza basılır, daha pozitif anlamda, sürdürülebilir anlamda büyüme de gelebilir dediğimizde önemli başlıklar var aslında yıllarca konuştuğumuz bir hurda teşviği.
Evet.
Buradan nasıl bir form alarak 2020'ye daha sağlıklı koşulları getirebilir? Çünkü trafiğe baktığımızda bugün her 3 araçtan biri hala daha 15 yaşın üstünde. Nasıl çekilecek ve nasıl çevre anlamında da pozitif etki gelecek?
Doğru bir noktaya değindiniz Merve Hanım. Şimdi otomotiv sektörü, otomotiv sanayisi çok büyük bir ekosistem. Yaklaşık herhalde 250 bin civarında çalışan bir ekosistem. Ve distribütör, üretim, bilir kişiler, perakende geniş kapsamlı bir sektör. O yüzden biz buraya bakarken isterseniz bu yaptığımız ikiye ayıralım. Bir yapısal iyileştirmeler gerekiyor sektörümüz için ve tabii konjüktürel adaptasyonlar gerekiyor. Yapısallara bakarsak burada ne yazık ki bu hurda indirimi biraz evvel değindiğiniz konu birazcık konjüktürel gibi algıya sahip. Ama aslında bu konjüktürel bir konu değil. Bizim orada yapısal bir sorunumuz var. O da nedir? Türkiye'de ki toplam araç parkının %33'ü 15 yaşından büyük. 15 yaşından yaşlı. Ortalama yaşlı Türkiye'de bir aracın 14. Bunun anlamı ne oluyor bizim için? Bir çevre açısından çok büyük zararı oluyor. Çünkü şöyle bir örnek vereyim size. 10 sene evvel üretilmiş bir aracın çevreye verdiği kirlilik bugün üretilen 3 araca bedel. Yani 3'te 1 düştü aslında bugünkü modern teknolojiyle emisyon değerleri araçların. İkincisi tabii ki aktif güvenlik. 10 sene evvel, 15 sene evvel üretilen araçların aktif güvenliği bugünkü seviyede değil. Pasif güvenlik de aynı şekilde çok önemli. Çünkü 15 sene evvelki pasif güvenlik, yani konstrüksiyon anlamında pasif güvenlik olarak aracın içine konstrüktör olarak konulan unsurlar bugün çok farklı noktada. Bu üç açıdan baktığımızda hurda araç indiriminin aslında artık yapısal bir şekilde sisteme entegre olması gerekiyor. Örnek Avrupa'dan verecek olursak Avrupa'da ki yaş ortalaması yaklaşık ülkeden ülkeye bu değişiyor tabii ki 7 ile 10 arasında. Türkiye'de 14. Hatta arkadaşlar ufak bir çalışma yapmışlar. Diyorlar ki Avrupa'da nüfusun yaş ortalaması 40. Yani nüfus yaşlı, araç genç. Türkiye'de ise nüfusun yaş ortalaması 29. Türkiye'de nüfus genç ama araçlar yaşlı.
Evet, gelirle de tabii ki bakmak lazım. Şimdi aslında sizin ODD olarak Deloitte'de yaptırdığınız bir araştırma vardı Türkiye içerisinde. Orada şöyle bir çarpıcı başlık çıkıyor karşımıza. İşte Türk insanına soruyorlar, ne almak istersin, hangi aracı satın almak istersin bundan sonrası için? Elektrikli ve SUV diyor. Ama şöyle bir başlık da çıkıyor. Gerçekler ne satın alıyor?
En genç 8 yaşında bir aracı alabiliyor, değil mi? Bundan daha ileriye gidebilmek adına neler yapılabilir dediğimizde 2020 yol haritasında ve beklentilerde yine orada önemli bir yere sahip. Şimdi son dönemdeki iyileşmenin en önemli etkilerinden biri de aslında kamu bankalarının önceliğinde, önderliğinde gelen bir yerli üretim araca teşvikti. Kredi teşviği diyelim, faiz teşviği diyelim, kredi desteği diyelim.
Faiz teşviği. Faiz teşviği.
Bu da önemliydi.
Evet.
Bu noktada siz de ODD temsil ediyorsunuz. Hem ithal var hem yerli üretim araçlar var. Nasıl bir bu noktada beklentiniz var 2020'den? Daha da hızlansın sektör.
Orada da izin verirseniz birazcık daha geniş cevap vermek isterim. Şimdi Türkiye'de tabii yetkili satıcı açısından baktığınızda, yani bu işin ticaretini yapan yatırımcı açısından baktığınızda yerli veya ithal araba olmuş yatırım aynı. Sorumluluklar aynı, ödedikleri vergiler de aynı. Hal böyleyken tabii ki özellikle konjonktürel anlamda ihtiyacı olan, sektörün ihtiyacı olan bir desteği devletin eşit anlamda Türkiye yatırım yapmış herkese eşit seviyede vermesi tabii ki çok tercih ettiğimiz ve istediğimiz, talep ettiğimiz bir model. Burada Türkiye'ye artık millileştikten sonra malların ithal veya yerli olmasını fark etmemesi gerekiyor. Bunu sınırda yapmamız gerekiyor. Yani Türkiye'ye girmeden tabii ki gümrük alabilirsiniz. Bunlar tabii ki devletimizin tercihidir ama Türkiye artık millileştikten sonra, legal anlamda geldikten sonra ürünlerin birbirinden fark etmeden aynı rekabet koşullarında satılmasını bizim dileğimiz ve arzumuz.
Evet, bir başka başlıkta aslında çokça konuşulan ÖTV matrahlarının güncellenmesi. Nasıl bir güncelleme daha homojen bir büyümeye getirebilir?
Bu da yine biraz evvel bahsetmiş olduğum o yapısal iyileştirilmelerden. Biliyorsunuz burada aracın fiyat matrahına göre bir ÖTV baremleri oluyor. İşte en düşük barem %45 seviyesinde. Biz hep şunu görüyoruz. Buradaki matrahlar güncellendiğinde toplam satışların yaklaşık yarısı bu en düşük matrahta gerçekleşir iken tabii enflasyonun ve dövizin etkisiyle araçlar pahalandığında buradaki en düşük matrahta gerçekleşen araç satışı toplam satışların %25'ine kadar düşüyor. Burada bir sistematiğe ihtiyaç var. Yani burada bu matrahların bir sistematikle enflasyona veya dövizin hareketlerine adapte olarak öngörülebilirliği ve planlamayı daha iyi yapabilmemizi sağlayacak bir sistematiğe ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Bu da yine yapısal, konjonktürden bağımsız mevcut vergi sistemini daha işlevsel hale getirebilmemiz için.
Evet, sıfır araçların fren yaptığı yıllarda ikinci el araçlar daha hızlanırlar. Bu ritüeli bu sene de gördük aslında. 10 ayda 17 bin ikinci el araç satılmış durumda. Bu bir anlamda rekora doğru gidişte diyebiliriz ikinci el araçlar için. Dediğimiz adımlar atılırsa ikinci elin bu hızlanmasını durdurur mu?
Ne dersiniz?
Onu öyle diyemeyiz çünkü netice itibariyle ikinci el araçların büyük bir kısmında tabii direkt yeni araç satışına bağlı olduğundan ikinci el araçla birinci el araçlar böyle direkt birbirine rakip değil. Örtüştüğü kısımlar tabii vardır. Bu %10 mudur, 20 midir? Bu markadan markaya da değişir. Motor seçeneğine göre değişir ama ikinci el ancak birinci el yavaşlar hızlanır diye bir kanun yok. O yüzden bence bir de şunu unutmamak lazım. Buradaki tüm ekosistemi besleyen, bu otomotiv ekosisteminden bahsettik ya biraz evvel. O ekosistemi besleyen tek bir kaynak var. O da birinci el satışları. Birinci el satışları ancak bu havuzu besliyor. Birinci el satışı olmazsa bu havuz beslenmez ve orta, kısa ve uzun vadede tüm oyuncular bu işten zarar görür. Bu da bu sektörün bir gerçeği. Bunu da kabul etmek lazım.
Evet, hafif ticari araçtaki daralma ne zaman, ne koşullarda geride kalabilir?
Hafif ticari araçtaki daralma tabii ki orası birebir yapılan ticaretle ekonomiyle ilintili olduğundan orası hem çok daha çabuk frene basabiliyor hem çok daha çabuk canlanabiliyor. Önümüzdeki sene ekonominin artık dengeleme sürecine çıkıp da büyümeye başladığında eminim ki hafif ticari araç da belki binek araçtan daha hızlı büyüme fırsatını yakalayabilecektir.
Peki şöyle bir toparlayacak olursak 2 dakika gibi süremiz var. Aslında filo ve araç kiralama sektörde ne durumda onu da sormak istiyordum ama şunu diyelim, en kötü geride kaldı diyebiliyor muyuz? Ve yılın sonu olunca kampanyalarla birlikte bir de merkez işte bir daha faiz indirecek mi diye bekleyenler de belki alım fırsatı göreceklerdir. Otomobil ya da hafif ticari araç alacaklara ne öneride bulunabilirsiniz?
Her zaman yaptığım öneriye araç ihtiyacı olduğu zaman aracı alın. Burada fırsat bekleme, şu olacak bu olacak diye beklentiler genelde o hesaplar işte evdeki hesap çarşı uymaz derler ya, eski atasözümüz uymaz. O yüzden aracı ne zaman ihtiyacınız varsa en doğru zaman o zamandır aracı almak.
Bugün de o geçerli olabilir diyorsunuz. En kötü geride kaldı diyebiliyor muyuz?
Melda Hanım, hep onu diyoruz. Otomotiv pazarı Türkiye'de bir sonuçtur, bir başlangıç noktası değildir. Ekonomi ne zaman büyümeye başlarsa, tüketici ne zaman güvenle geleceğe bakarsa, ne zaman yine işsizlik azalırsa otomotiv pazarı da diğer dayanıklı tüketim ürünleri gibi büyümeye başlar. Ve şu an aldığımız izlenimler bu yönü işaret ediyor açıkçası.
Bakalım süreç nasıl işleyecek? 2020'ye geri sayarken Otomotiv Distribütörleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu Finans Kafe'de konuğumuzdu. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Melda Hanım. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Umarız iyi haberler gelir. İyi haberlerle karşınızda oluruz efendim. Hoşçakalın.